Merhaba arkadaşlar, ben Firavunlar Oynuyor'dan Devix. Bu da bizim serverımızın yapım aşamasındaki hali. Firavunlar Oynuyor. Hepsini ben yaptım. Şu Yami'nin skin'i kendisi yaptı. Evet, bu da bizim Firavunlar piramidimiz. İçine giriyoruz. Şu panda resmi beni temsil ediyor. Şu Yami'yi temsil ediyor. Şu da Sparkon'u temsil ediyor. Sen oradan. Garson. Evet arkadaşlar, bunda böyle tuzaklar var. Girdik mi çıkamıyorsunuz. Öyle bir şey. Market falan da yapacağız. Böyle 3 tane mezar var. Lavlı yerler var yanlarda. Düşen ölüyor. Klip, bunlar garson. Evet, bu benim Devix büyücü firavunların arkadaşı. Sparkon savunmacı 500 yılında öldü. Doğdu. Yami firavunların lideri milattan önce 4000 yılında doğdu. Evet, şu düğmeye basınca mezarlarımız kalkıyor. Dur lan, repeater mı o? Repeater mı lazım? Evet, repeater lazım. Evet arkadaşlar, mezarlarımızdan kalkıyoruz ve gizli sığınağımıza gidip Mısır'ı kurtarmaya uğraşıyoruz. Yani Mısır dediğimizde Minecraft. Repeater koyalım şuraya. Tamam. Bakalım. Evet. Bunları ama sadece siz buraya girdiğinizde bura bir müze gibi olacak. Hiçbir şey elleyemeyeceksiniz. Ama marketler falan yapacağız. Hem de premiumsuzlar da girebilecek. Öyle bir güzellik de olacak. Ama yani kanallardaki adamları taklit etmek gibi bir şey yok. Mesela Ege abi, Fake Dead, öyle öyle girenler gördüm ben çok serverlara. Bu server'a öyle sadece onlar girebilecek. Yani orijinal isimler girebilecek. Orijinal olmayanlar giremeyecek. Yani mesela Fake Dead kopyası giremez. Normal Fake Dead girebilir.
Öyle öyle böyle işte arkadaşlar. Creeper'da garsonumuz burada oturuyor. Bu da dev gibi firavunlar oynuyor yazımız. Bu piramidimiz. Dur şuraya meşale koyalım. Çifter çifter yapıyoruz. Piramit benimdi. Şu skin onundu. O yaptı. Firavunlar oynuyor yazısını ben yaptım. Piramidi dış cephelerini Sparkon yaptı. Şu üç yeri birlikte yaptık. Üçümüz birlikte. Şunları falan da birden aklımıza geldi işte bugün. Böyle şunun altında TNT var. <laughs> Buhar çıksın diye. Ama patlamıyor. Aa, lav var, lav. TNT diyorum ya. Evet arkadaşlar böyle ben şuradan bir gizli bir geçit açmıştım. Açtım. Açmamışım. Şuraya bir tane, iki tane demir kapı, bir tane de basınç plakası alalım. Bura bizim kaçışımız olacak işte. Müze kapanınca firavunlar kaçacak. Nasıl fikir? Şöyle. Tabii çiftler çiftler yiyeceğimiz için böyle olacak. Böyle olacak. Şunun içinde bir de gizli üst yapmayı planlıyoruz. Böyle gözlerinin şu beyaz yerleri deleceğiz, bakacağız işte şöyle. Abo üstteki resme ne oldu? Pandaya ne oldu ya? World of Warcraft. Ha arkadaşlar, texture pack'imi soranlar tabi olacaktır. Çok olacaktır hatta. Ben kendim yaptım bu texture pack'i. Texture pack editörden. Biraz çakma gibi olmuş olabilir ama değil. Tamamen kendi eserim. Siz çakma diyorsanız deyin de bence değil. Çünkü kendi eserim bu benim. Tabii böyle bir piramidimiz var. Şuraya market yapacağız. Ha, burada lav havuzu yaptık. Ha, kaçış tünelimizdi burası. Lav havuzu yandaydı. Evet. Burada canavarlar giremiyor. Buradan bakıyoruz böyle. Ondan sonra buradan da kaçıp şuraya da bir tane gizli üst yapacağız işte. Bunu üst tarafına gizli üstler yapacağız. Ama onların yerlerini size söylemeyeceğiz. Onları söylemiyoruz ama. Şöyle demir kapı da süper gözüküyor.
Evet, demir kapı da süper gözüküyor. İşte serverımız böyle olacak arkadaşlar. Premiumlu, premiumsuz herkes girebilecek. Bir dakika sayfaya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan şunlara yorum yapıp bir şeyler yaparsanız biz istediklerinizi yaparız. Paylaşımlar falan yaparız. Mesela bayramınız mübarek olsun yazdık. Böyle işte arkadaşlar. Eğer subscribe olursanız ya abone olursanız, subscribe ya aynı şey işte. Subscribe olursanız, videolarımızı beğenirseniz, yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar.